Ay Yunus Bey, Yunus Bey merhaba.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Tamam bir saniye. Şoför! Şoför! Şoför gel evladım.
Buyurun Yunus Bey.
Hayranlarım imza isterler benimle. Eğil bakayım şöyle.
Emredersiniz Yunus Bey. Nereye eğileyim Yunus Bey?
Eğil masam olacaksınız.
Masa.
Ha.
Emredin, ben sizin masanız olurum. Ay.
Ay harika bir artistsiniz Yunus Bey. Siz
Teşekkür ederim.
Ee, beynim aktı Yunus Bey.
muhteşemsiniz. Hiçbir filminizi kaçırmıyoruz.
Aktı beynim.
Ha.
Haydi canım. Ee,
İmza.
gidiyor beyin.
Ha.
Gidiyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi.
Hmm.
Pembe Hanım, son filminiz ortalığı yıkıp geçirdi. üç milyon seyirci yaptı. Ne diyorsunuz bu konuda?
İzleyicilerimden çok rica edeceğim. Artıkın filmime gelmesinler. Çünkü o kadar çok para, o kadar çok para kazandım ki. Öyle mi olmuştu ulan? Evde parayı koyacak yer bulamadım. Şimdi canlarım benim, yol açın bakayım bana, ben geçeyim. Ay! Ama ben az daha kirli basamaklara basacaktım. Niye uyarmazsınız beni? Uşak! Uşak! Gel buraya. Çek ulan elini buradan.
Buyur pembeciğim.
Ciyim, e?
Yani Pembe Hanım demek istedim asalet mehapları.
Aşöyle ulan haddini bil, yola gel. Bana bak. Şu basamak çok kirlidir, ben oraya basamam. Sen oraya yat bakayım. Ayakkabılarım kirlenmesin ki senin üstüne basayım canım, tamam mı? Haydi canım. Yat ulan. Ha şöyle adam ol.
Bir karı iyi ki bir şöhret oldu, mahvettin beni be. Aa, belim, belim.
Aa, merdiven konuştu ulan. Ha!